Selam arkadaşlar, bana gün bugün kassadin <laughs> Ağlıyorum, gene hasta oldum ben. Çekme ipine. Aa, şimdi asırlık topa yeni itemler gelmiş, onlarla oynayacağız. Ya koyayım, evden al, evden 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 götür beni, gel. Udyr, Udyr mavi bir Udyr geliyor. Udyr'a geldi, yavaşlatıldı, tutuştur atıldı. Bu saatten sonrası ölüm çıkası yalan. Güzel güzel. Az kalsın milyonlar vurur mu, dönür mü lan bana milyonlar? Dönmesin. Valla böyle yaptım, çıkıyorum ya. Bak bak başladı gene bizim mesai. Gel ulan gel, bir tane de ben vurayım. Hadi vurayım, sen vur ben de vurayım. Tamam. Ödeştik, iyi vurdu vuruş. Sabretsen oğlum iki dakika bir dur ya. Aa deli etti beni moruk. Aa Leona geldi. Aşağıdan Leona geldi. Tutun oğlum. Altıya kadar ya harro ya merro. Ya harro ya merro. Bu da gider. Roam'ını yediğim. Bekle oğlum, altı oluyorum. Bekle bekle bekle. İki tane potumu da içtim. Sen de altı oldun. Sıkıntı yok. Ben de altı oldum. Skill'leri kaçırdın. Süpersin. Onu yedik. Yapacak bir şey yok. Ultiyi basalım. Böyle. Öldürdüm lan, can gelmedi ama tutuşturattık ya, bir şeyler oldu. Dedim herhalde kaçacak. Kaçamadı. Abi benim bota gitmem. Aa bota bak, bota ne yaparsınız ne yaparsınız, geliyorum. Ay bu da benim götümü kovalıyor. La bırak. İki kişi iki kişi geliyor. <laughs> Ay fight'e girdi. Fighting the four. Fighting the four. Geldim bir tanem. Arkadan da biri geliyor ama. Çok güzel. Hemen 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 indirmemiz lazım derken. Kaç baba kaç. Sıkıntı yok. Dur. Zung. Ay. Ay. O da gidiyordu be. Öldür lan. Öldür lan onu, asist gelsin. Allah öldürdü, asist gelmedi ama. Olsun. Olsun. Bırak beni Yasuo. Yasuo yardım lazım. Yasuo. Asaki. Bir şey yap, bir şey yap, bir şey yap, bir şey yap. Onu bana yaklaştırmadan bir şey yap. <laughs> Keseyim mi onu? Ananı. Ya yapma baba, niye atarsın ki, tutuştur ya. Lan bir kesemedin Yasuo, sen de bir yarım saattir duruyorsun. Ne adamsın sen ya. Mal değneği. Neyse ayakkabı bitti. Okey. Flash yok, tutuşturu yok. Adamım, ben attım oraya totemi. Ben attım ben. Ben merak mı ettin? Abi öl lan. Öl lan, az kaldı oğlum, dur dayan dayan. Ama kaşınıyorsun ya. Ya vallahi kaşınıyorsun ya. <laughs> Çok iyiydi. Çok iyiydi. Kan kokusu nereye attı lan o? O flash'ı duvara attı herhalde. <laughs> Yani <laughs> kimse yok mu? Kimse yok mu? Kimse yok mu? Onu kesebilir miyim ya? Bilmiyorum ki. Mana ultiyi sıfırlayalım. Nerede lan? Lan! Ben şansımı zorluyorum şu an.
Ana. Kızlar size gelsem Yasuo dönüyor. Totemin üstünden geçtim. Adam girdi. Ben olmadan her şey atıldı ama öyle bir şey var. Ha beni tutuyordu, kaçırdı. Vuruldu. Tamam tamam tamam, güzel hasarımız yetti lan. Bak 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 bak, vurun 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 kafaya. Zung. Bunu da aldık. İyi bende kaldı. Temiz kastık ha. Doğru yer doğru zaman. Dönelim. İtemi bitirdim. Şimdi göreceğiz o asırlık sopayı. Bu arada arkadaşlar ilk item de bittiğine göre bu ikinci kanalımızı aşağıdan bu kanala abone olmayı, like atmayı, beğenmeyi unutmayalım. Çok teşekkür ederim iki saniye kolay sizin için. Şimdi neyse devam edelim. Beklemeyeceğim gold. Aha ejder almışlar. Ohohohoho. Öldürdün mü? Öldürdün. Kaçar mısın? Kaçarsın tabii ki. O iyi de o. Geliyorum. Gidom. Ne haber? Ne haber? Ben geldim. Ne yapacaksın lan? Ora bizim taraf. Kuleyi almaya çalışıyor baba, deliye bak. Plate aldı ya. Şakal ama iyi. Yapabileceğin işi yaptı. Ben gideyim mavi alayım kendime. Buradan da atladık. Geliyorum. Oha nereden gördün? Bir rahat dur be oğlum be. Sen niye bana giriyorsun ya? Sen ne yürek falan mıydın? Ne bu ne bu ne bu? Ha hareketlere. Warwick geliyor değil mi? İpne. Çakal senin artistliğin ondan. Bir tane daha öldün çık. Aha! Çok iyiydi be. Helal olsun lan. Tebrik ederim. Bay bay. Adamım olmuyor işte. Öyle olmuyor işler. Warwick koşsa bana şimdi ne yapacağız? Şimdi alacağımız item öncelikle bir kara mühürü aldı. Adamım seni mi kovalıyorlar çenemi? Geldim. Geldim, tutuşturum da var. Tutuşturum da var. E, nereye atlıyorsun oğlum, bir dur lan yerinde. Şuna tutuştur atalım da beyler şey olmasın. İkisinin arasına ulti. Adamımız öldü. Sana ne yapabiliriz? Seni yerim, seni yerim, seni içinden geçerim artık bu saatten. Bay bay. Çok güçlüyüm. Aha bu ne? Bunu kesebilir miyiz lan? Bunun durumu ne acaba? Bunun durumu, bunun durumu felaket. Bak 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 hala geliyor. Kaç kaç. Oğlum dursana. Keserim de ultimin sıfır. Ya var çok geç artık. Mana falan kalmadı. Baba Yasuo'yu tek bulmuşlar diyecektim. Ne yapıyorsun? Ne yapıyorsun? O kadar o kadar yapılır mı be? Sen ne yaparsın? Bu da kuleyi aldı orada. Tut lan onu. Tut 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 tut. Ben yakalarım şunu orada. Zın baba baba bir tane daha bir tane daha bir tane daha. Bitmiyor bitmiyor. Neye inandı lan bu? Neye inandı oğlum bu adam bizi kesebileceğine? Zın. İyi koydum iyi koydum. Şey nerede? O da yaklaşıyor. Keşke gelse. Aha burada. Bunu, bu, bu çocuk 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 kapışacak belli ya. Belli ya. Öldürüyorum baba. İnşallah ölmezsin. Vallahi elimden gelen her şeyi yaptım da olmadı. Dedim abi çalalım buradan. Kaç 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 kaç. Şeyimi bekliyorum. Anan arvadı bu nereden geldi? Bu nereden geldi? Oğlum manam yok. Bekle bekle bekle. Zamanı var. Şimdi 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 şimdi. Ne var lan? Oo geldiği gibi git atladı baba baba baba. Lan! Öl! Öl! Zıng! Bu da gitti baba. Var mı başka? Kesin bir şey destek gelecek buraya. Aman hocam.
Vay vay, destek geldi, kaçın. İç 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 etliye sütlüye karışmıyorum. Riske atacak bir şeyim yok. Aslında keserim lan. Çok rahat keserim. <laughs> dört. dört geldi, elleriyle geldi. dört geldi, elleriyle geldi, elleriyle. Kendi eliyle geldi. dörtte dört. dörtte kalır. Beyler üç bin yüz baş melek asasını bitirdik. Evet. Uzun bir süreç bizi bekliyor. Rabadon bitireceğiz, Maja'yı bitireceğiz. Çok para lazım. Ya soğan baby face'im. Ay iyi vuruyorum, iyi vuruyorum. Çocuk öldü, çocuk öldü. Beni burada öldürebilirler mi? Öldürürler. Ne yaptılar lan? Zor kaçtım ha. Az kalsın üstünden atladım. Yoksa ben de ölüyordum. Demir soların broşürü hazır. O beni kurtarmaz ki. Aha. Ay deliye bak. Ay deliye bak. İbneye bak. Aa. Baba yaptık yapacağımızı yaptık yapabileceğimizi. Oraya doğru giderlerken bir anda Messi. Messi ne yaparsın? Messi onu da aldım, kaçışlardayım. Ölmedim. Ölmedin değil mi? Evet ölmedim. Aa var bir koşu. Kaçın. Kaçın. Keser miyiz lan? Ne diyorsunuz? Oynamaya değer mi? Oha hayvan evladı. Yavaş attık. Isırsa beni götümden ısıracak. Oradan bir şey geliyor. Allah'a sor, sadece izliyorum şu an seni. Kaç. Ananı tutuşturmuşum bak bak. Bak tutuşur atıyorlar. Ölmem ki, ölmem ki. Şerefsizlik. Sen bana o tutuştur attın ya. Bak sana intikam almaz mıyım şimdi ben? Bay bay, al sana intikam. Öldürecekti benim adamı. Hop tuttu o gider o adam. Yapacak bir şey yok. Şimdi bitti üç yüz otuz beş. Bunu aldık. beş yüz otuz üç. İki katı neredeyse. Bu arada canım da üç K lan. Bak Yasuo'nun canı kaç? bin altı yüz. İki katı Yasuo'nun canı var. Hayır. Lanet olsun. Burada bir Tristana vardı sanki. Zın. Ha. Tristana yerine Jet ski bulduk. Ne haber? Ne haber bebeğim? Oy. O ne? Ananı. Tristana'yı bulduk. Hayır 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 hayır. Hep sen mi tutuştur atacaksın lan? Bir tane de ben atayım. <laughs> Gel buraya. Geri geldik, geri geldik piyasaya. Bu da gitti. Mana mana mavi bir şey yok mu? Yok. Şimdi döndüm. Bu sefer Mece'yi yükselttim. Yalan. Başkası yalan. Ohohoho. Aha. Aha arkadan bir şey yaklaşıyor. Tanklı adamım. Tanklasan yeter benim için adamım. Eyvallah. Kaç şimdi. Kaç. Kaç. Bak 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 bak. Atlayışa bak benim. Hoba. Sanki ulti attım ama atmadım. Ne yaparsın lan? Nerede lan, çık. Heh, seni bekliyorum. <laughs> Seviyorum şu Barbie'yi ya. Beklemedeyiz. Beklemedeyiz. üçte üç buradan quadra atsam ben. Desek quadra attık desek. üçte üç. Quadra nerede? Baba baba. Gene bu adam nasıl görüyor beni anlamıyorum ya. Başım mı lan?
Ben çok zorluyorum değil mi şu an? Nasıl kaçıyor? Flash atmak istemedim. Canım çok baba, ölmüyorum ki. An itibariyle on altıyım. Bunun, bunun kassadin için anlamını biliyorsunuz değil mi? Evet. Bebeğim. Saniyede bir ulti atabiliyorum artık. Kaçsana benden. İyi, kendi kendine öldü. Şimdi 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 Lich puan ya. Net Lich puan baba. yüzde elli büyü hasarı. Bitti. Bitti. Full artı fullüm. Şimdi arkadaşlar penta zamanı. Şimdi penta zamanı işte. Bak hop bak, sağ acele etmeden oynuyorsun, anladın? Abi W çaktık bak. Hiç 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 acele etmiyorsun çünkü zaten kaçamayacaklar. Zaten hepsi benim. Zaten hepsi benim. Oha. Oha. Tekrar tekrar. Tekrar. Adam. Neredesin? Burada eriğin ne işi var? Buraya erik niye koymuşlar? <laughs> Daha E atamadım ha. E atsam. Bakayım. Bunu biraz yavaş keseceğim. O arada Warwick de olsa. ikide iki sayacak. sekiz saniye sonra Warwick de olsa onu saysa falan. <laughs> Atmıyor, ulti atmıyor adam bana. Beyler eriği yedim geliyorum. Hiç altımda mavi de kalmış. Tüh. Abi beş kişi de midde ya. Çok güzel pozisyon. Geldim lan. Hadi lan Udyr. Haydi lan Udyr, atarız lan. otuz dört kill. Kaçış yapmaya başladılar yavaştan. Bu gider. Onlar oraya kaçtı herhalde. Aynen. Arkadaşını bekliyor ama arkadaşını beklememesi daha iyi oldu onun için. Bırak beni artık. Bırak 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 bırak. Bırak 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 bırak. Neredesin? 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 Nereye gitti ya hemen iki dakikada ya? Oha. Baron ver. Aha. Kimi beklemiyordum. Hiç beklemiyordum seni bir tanem. Ne yalan söyleyeyim. Zın. Aa, aa tutturdu lan, nasıl tutturdu lan? Bir oradayım bir buradayım. Helal olsun, iyi tutturdu valla. Bay bay. Sen nereden geldin? Sen düşmansın. Sen düşmansın. Artık yoksun. Ben elli kill yaparım ya bu oyun. Ben ayakkabıyı satmak istiyorum bu arada ve ve seksen beş bu fazlasıyla ayakkabıyı satsak. Şunu alsam anca çok mantıklı. Zaten ayakkabı yerine ultiyle gidiyoruz böyle. Beyler are you ready? Bekliyorum öncelikle manam sıfırlansın, ultinin manası. Şimdi are you put your hands up, öl ulan. Öl ulan artık, deli etme lan adamı. Lan öl. Bir bırak bırak bırak. Bırak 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 abi, çok zor. Şu, niye bu kadar hasar yedim ben ya? Az uzak ya. Beni mi? Beni ne yapacaksın? Na, ne? Ne yaptın? Ne yaptın lan ona sen? Doğru söyle.
Hacker. Tek attı lan ona. <laughs> Talistar çıkmış. Beyler az önce Udyr'un attığı tek aynı build'i ben çıkayım kasayım mı? İsteyenler beğensin videoyu. <laughs> Yaparız, onu da yaparız. Udyr'da oynamıyordum zaten. Hem de tek atmalı bir Udyr çekebiliriz. Adamım. Beni görüyor musun lan? Beni nasıl göreceksin lan? Vay, ooo, iyi hasar engelliyor ha. <laughs> Şimdi pozisyonumu aldım. Beklemedeyim. Penta gelecek. Burada gelecek penta. Burada penta. Ananı bırak lan. Bu gider baba. Bunu bunu öncelikle bu ikiyi burada alsak. Aynen. Budur balım budur be. İki geldi. Üçü tuttu kule. Kule niye bende? Nalet kule. Üç geldi. Araya atlayan bir Warwick. Arkadaşlar çalan topu toptur. beşte beş be. Attık ulan. Topu top onu çalacak sandım bir an. Ve karşıdan F F geldi. kırk sekiz bir beş penta. Muazzam bir maç. Çıkarken abone olup like atmayı, sağdan dünkü videomuza gitmeyi, aşağıdan zil açmayı unutmayın. Discord'a beklerim yani. Görüşmek üzere. Bay bay.